İslam dininde Allah'ın emirlerine uymak, sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. Bu dinin temelinde, insanları doğru yola yönlendiren ve onları koruyan kurallar bulunmaktadır. Ancak, bu kuralların yanı sıra, yapılması yasak olan ve günah sayılan davranışlar da mevcuttur. İlk olarak, şirk konusuna değinmek istiyorum. Allah'a ortak koşmak, İslam'ın en büyük günahıdır. Bu, sadece inançsızlık değil, aynı zamanda Allah'ın birliğine karşı bir başkaldırıdır. İslam, tevhid inancını esas alır ve bu inanç, hayatımızın her alanında rehberlik eder. Bir diğer önemli konu ise adam öldürmektir. Haksız yere bir insanın canına kastetmek, sadece bu dünyada değil, ahirette de büyük bir ceza gerektirir. İslam, insan hayatına büyük bir değer atfeder ve bu nedenle cana kıymak, affedilemez bir suçtur. Yalan söylemek ve yalan şahitliği yapmak da yasaklanmıştır. Dürüstlük, İslam'ın temel taşlarından biridir. Yalan, sadece bireyler arasında güveni sarsmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal düzeni de bozar. İçki ve uyuşturucu kullanımı, aklı etkileyen ve sağlığa zarar veren maddeler olarak haram kılınmıştır. Bu tür maddeler, insanın iradesini zayıflatır ve onu yanlış yollara sürükler. Faiz, yani riba, İslam'da kesinlikle yasaktır. Bu, ekonomik adaletsizliklere yol açar ve toplumda huzursuzluk yaratır. Hırsızlık ve haksız kazanç elde etmek de İslam'da yasaklanmıştır. Başkalarının hakkını yemek, sadece bireysel değil, toplumsal bir suçtur. Zina ve fuhuş, aile yapısını tehdit eden davranışlardır. İslam, aile ve toplum düzenini koruma amacı güder. Bu nedenle, bu tür davranışlar kesinlikle yasaklanmıştır. Gıybet ve iftira da İslam'da hoş karşılanmaz. İnsanların onuruna ve mahremiyetine saygı göstermek esastır. Dedikodu, toplumu böler ve insan ilişkilerini zedeler. Kumar oynamak, kolay yoldan kazanç elde etme arzusuyla yapılan bir eylemdir ve maddi manevi zararlara yol açar. Bu nedenle İslam'da kumar da yasaktır. Son olarak, tefrika çıkarmak ve fitne yaratmak da İslam'da yasaklanmıştır. Toplumun huzurunu bozacak her türlü davranış, dinimizce hoş karşılanmaz. Anne ve babaya itaatsizlik de büyük bir günah olarak kabul edilir. İslam, aile bağlarını güçlendirir ve anne babaya saygıyı teşvik eder. Bu kurallar, hem bireysel ahlakı hem de toplumsal düzeni koruma amacına hizmet eder. İslam, bizlere sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam rehberi sunar. Bu kurallara uymak, hem kendimiz hem de toplum için büyük bir sorumluluktur.